UEFA Kupası ikinci ön eleme turu ilk maçı Slaven Koprivnica Galatasaray karşılaşması Hırvatistan'da oynanıyor. Sopic ceza sahasına sağdan giriyor. Servet'in müdahalesi, Fransız hakem Stefan Lanoy penaltı kararı veriyor. Servet'e orta sahada yapılan pres. Servet topu uzaklaştıramıyor ve daha sonrasında pozisyon penaltı ile noktalanıyor. Posavec topu ağlara gönderiyor. Dakika on altı. Slaven Koprivnica bir sıfır öne geçiyor. Top Orkun ayrı köşelere gidiyor. Hasan oyunu hemen başlatıyor. Ayhan yerden çıkarıyor. Ümit Kara'nın vuruşu. Kaleci Ivesa ve ardından defans tehlike uzaklaştırıyor. Sabri havalandırıyor topu. Hakan'ın kafa vuruşu. Kaleci başarılı. Dönen top. Ayhan Galatasaray'a beraberliği getiriyor. Dakika kırk iki. Hakan uçarak vuruyor. Kalecinin ikinci pozisyonda yapacağı bir şey yok. Galatasaray defansından Song'un büyük hatası. Sehic araya giriyor. Orkun'dan sıyrılıyor. Boş kale ancak Sehic dışarıya vuruyor. Hırvat ekibinin maç boyunca yakaladığı en net pozisyon penaltı dışında. Volkan Yaman Galatasaray öne geçiriyor. iki bir. Dakika yetmiş üç. Kaleci Ivesa'nın büyük hatası. Ivesa elinden kaçırıyor. Volkan sol ayağıyla çok sert vuruyor. Galatasaray Hırvat ekibini ilk maçta deplasmanda iki bir mağlup ediyor.